Ümit Özdağ'ın Soros'la bir fotoğrafı var mı? Yok. Erdoğan'ın ve AK Parti yöneticilerinin var mı Soros'la? Birçok. 10 milyon insanı milli güvenlik faktörü olan, risk faktörü olan, tehdidi olan bütün bir kıtanın ipini koparanını Türkiye'ye kim getirdi? AK Parti iktidarı. Sınırların güvenliğinden Zafer Partisi ve Ümit Özdağ mı sorumlu? Hayır. Kim sorumlu? Süleyman Soylu sorumlu. Getiriyor mu sorumluluğunu yerine? Hayır, getirmiyor. Yani karayoluyla efendim. Biz devlet yönetimi nedir biliriz. Atatürk'ten öğrendik. Ya siz kimden öğrendiniz? Oysa biz bize soranlara diyoruz ki nasıl yollayacaksınız? Karayoluyla, Zafer Turizm'le, tek yönlü gidiş. Özetle biz her şeyi insani ve hukuka uygun olarak yapıyoruz.
Sayın Özdağ, sanki bir sürgün politikası anlattınız şu an.
Suriye'deki durum da buna uygun olacak mı? Sayın Özdağ.
Resmen siz anlatırken gözümün önünde Bulgaristan'dan Türkiye'ye sürgün
Hacı Bey isterseniz sizi de yollayalım birlikte ya. Sayın Genel Başkan, Zafer Partisi'nde orta çağ kafası yok. Hristiyan orta çağ kafası. Ama Zafer Partisi'nde kafa var. Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyenler vatan hainleridir. Bunlar deve kuşu gibi, ne deve ne kuş. İnsanlar şunu anlasınlar, bu Suriyeliler gerçekten giderler. Biz bunları yollayacağız.
Gidebilirler siz yapacaksanız.
Afganları da yollayacağız. Hem de insani şartlarda yollayacağız. Hemen onu bitireyim. Peki. Genç kızlarımızın peşinden ellerinde telefonla koşup TikTok'ta yayınlayan şerefsizlerden daha... Biz ırkçı değiliz. Biz Türk'üz, Türk. Canınız cehenneme sizin. Canınız cehenneme. Ne Kürdistan ulan. Ve çok
Mesela siz doğru söylediğinizde ben size hak veriyorum, siz bana hiç vermiyorsunuz.
Enver Bey, ya bir müsaade edin.
Buyurun. Evet, bunu merak ettik.
Siz çok romantiksiniz kardeşim.
Ben biraz
Sizin romantizminizle devleti yönetemeyiz.
ama niye kızıyorsunuz romantiklere?
Siz kendi hayatınızda romantik olmaya devam edin. Çiçek, böcek falan filan ama dünya öyle değil. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum. O zaman göreceğiz. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyonun çocuğu. Saat 11'de erkeksen orada bekle. Geliyorum Süleyman, bekle. Sen don lastiği satarken ben akademide ders veriyordum adam. Hadi kapının önüne çık. Süleyman kapının önüne gel. Korkak herif. Sen oflu değilmişsin, kofluymuşsun. Ben randevularıma zamanında gelirim. Saat 11'dekilere de, saat 6'dakilere de. Gelmeyenler düşünsünler randevularına. Evet. Aranızda Süleyman ve Kel var mı arkadaşlar? O çıksın dışarı. Oğlum Süleyman, bak yine işini iyi yapmamışsın. Sen İçişleri değil, sen Suç İşleri Bakanısın. Ve bir gün hak ettiğin cezayı da alacaksın. Üstelik bırak artık benimle laf yarışına girmeyi ya. Bak sana çok ağır şeyler söyleyen birisi var. Hadi bir de onun söylediklerine bir cevap ver de görelim senin boyunu. Ama boyunun çok uzun olmadığı anlaşılıyor. İçişleri Bakanlığı önüne geldiğinde korkudan dışarıya çıkamadım. Bak tekrar da çağırıyorum seni. Ne zaman ve nerede istersen Süleyman. Ne zaman ve nerede istersen.
Oflu değil, koflu herif seni. Peki neden Zafer Partisi diyor gençlik? Çünkü biz sistem partilerinden farklıyız. Lafı ağzımızda gevelemiyoruz. Salaklara salak olduğunu söylüyoruz. Bunları yollayacak dediğimiz zaman o siz ırkçısınız diyor. Hadi oradan! Şimdi gelelim AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın bugün meclis grubunda yaptığı konuşmada bana söylediklerine. Erdoğan istihbaratçı artığı demiş bana. İstihbaratçı değilim ama bak ben iyi bir bilim adamıyım. Senin bütün hayatın boyunca tek bir kitabı başından sonuna kadar okumadığını tahmin ediyorum. Ama benim kitaplarımı üst üste koysak senin uzun boyunu bile aşıyor. Büyük Türk milletine selam olsun. Sağ olun, var olun.